Değerli öğrenciler, doğru akım motorlarında hız kontrol yöntemlerini derste inceledik. Şimdi bir şönt motorun gerek endüvi gerilimi gerekse de akı zayıflatma tekniği ile nasıl kontrol edilebildiği, hızının nasıl değiştirildiğine dair bir örnek soru çözelim. Soruya geçmeden önce arkadaşlar bir şönt motorumuz var demiştik. Bu şönt motorda gerek endüvi gerilimi değişimi gerekse de akı zayıflatma yöntemi bir grafik üzerinden açıklamakta fayda var. Şimdi bu grafiği iki bölgeye ayıracağız. İlki sabit moment bölgesi, ikincisi de sabit güç bölgesi arkadaşlar. Sabit moment bölgesinde endüvi gerilimini değiştirerek kontrol sağlıyorum. Sabit güç bölgesinde ise uyarma akımını değiştirerek kontrol sağlıyorum. Sabit güç bölgesinde arkadaşlar hızı arttırdıkça momentin azaldığını görüyoruz. Bu akı zayıflaması tekniği ile sağlanıyor. İlk bölgede ise sabit momentte ben gerilimi arttırdıkça açısal hızın da arttığını görüyorum. Bu tabii ki hızın anma değerine kadar uygulanan bir yöntem. Anma devrinin daha büyük, anma devrinden daha büyük değerlerde ben akı zayıflatma tekniği kullanarak daha büyük devirlere ulaşabiliyorum. Şimdi soruya dönecek olursak bir şönt motorun tipik moment güç açısal hız grafiği verilmiştir arkadaşlar. Hız 0-1500 devir bölü dakika arasında, giriş gerilimi ise 0-500 volt arasında değişmekte ve uyarma akımının sabit olması sağlanmaktadır. 0-500 volt arasında uyarma akımının sabit olması sağlanmaktadır. Tabii ki devir aralığı da burada 0-1500, yani şu bölgeyi kastediyoruz arkadaşlar. Şu bölgede uyarma akımı sabit. A şıkkında nominal devirde 300 Nm'lik sabit moment için endüvi akımını hesaplayacağız. Evet. Şimdi bakın endüvi sargı direnci de ihmal edildiği için arkadaşlar işimiz çok kolay. Devir sayısı 1500 anma devrinde şurada, yani 1500 devirde çalıştıracağız. Giriş gerilimi doğrudan endüklenen gerilimdir. Çünkü endüvi direnci RA ihmal edildiği için arkadaşlar herhangi bir gerilim düşümü yoktur. 500 volt uygularız. EA gerilimi de 500 volt olur. Tabii ki EA gerilimi neydi arkadaşlar? K fi omega. Omega neydi?
2 pi n bölü 60'tan bakın K fi'yi burada çekersek 3.183 volt saniye bölü radyan olarak buluruz. Bulmuş olduğumuz bu K fi'yi arkadaşlar 300 Newton metrelik sabit moment. Bakın şurada moment sabitti zaten. Şu anda endüvi geriliminin değişimine bağlı kontrolün sağlandığı bölge için konuşuyoruz. Momentim zaten 300 Newton metreydi. K fi'yi buldum arkadaşlar. Buradan endüvi akımını 94.25 amper hesapladık A şıkkında. B şıkkında arkadaşlar bakın akı zayıflaması yapılıyor ve motor hızı nominal hızın üstüne 500 volt besleme geriliminde çıkarılırsa, yani giriş gerilimi yine 500 volt ama akıyı zayıflatarak devir sayısını arttırıyorum. Yani bakın şu bölge momentin azalmasını beklerim. Yani 300 Newton metrenin azalmasını bekliyorum arkadaşlar. Soruda 3000 devir bölü dakika için, yani devir sayısının iki katına çıkma durumu, momenti bulunuz. A şıkkındaki endüvi akımını kullanacağız yine. B şıkkında bunu söylüyor. Devir sayısı 3000'di arkadaşlar. Yine giriş gerilimimiz değişmediği için endüklenen gerilimimiz de değişmiyor. Ne değişiyor arkadaşlar? Hız değişiyor burada. Hız değiştiği için bakın burada K fi'nin değişmesini bekliyorum. Haliyle endüklenen gerilim bakın 500 eşittir K fi omega. K fi'yi buradan çektik. Devir sayısı yerine 3000 yazdık. Yeni durumda K fi'yi hesapladık arkadaşlar. Endüvi akımı A şıkkındaki değer olmalı demiştik zaten soruda. Buradan momenti 150 Nm olarak bulduk. Veya nasıl bulabiliriz? Moment eşittir güç bölü açısal hız. Bu güç nedir arkadaşlar? EA çarpı IA, yani P mekanik, mekanik güç, gerilim EA çarpı endüvi akımı 500 çarpı 94.25 bölü açısal hızdan 3000 çarpı 2 pi bölü 60'tan yine momenti 150 Nm olarak bulduk. Ne oldu arkadaşlar? Bakın güç değişmiyor aslında. Niye? A şıkkında da güç neydi? 94.25 çarpı 500'dü. B şıkkında da 500 çarpı 94.25. Güç sabit, yani şuradayız bakın güç sabit. Değişen ne? Devir sayısı, anma devrinin.
Anma devrinden daha büyük bir değere yükseldi. Fakat momentten fedakarlık yaptık. Bu akı zayıflatma ile sağlanmıştır. Şönt motorda akı nasıl zayıflatılıyordu? Şönt uyarma sargısına bağlı bir reostanın değeri arttırılarak ne olur? Uyarma akımı azaltılır. Dolayısıyla manyetik akı da azalır.